Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu inceleyeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle üç tane mega kentten başlayalım. İstanbul cumartesi parçalı bulutlu, pazar rüzgarlı, pazartesi ise bulutlu. Hemen geçelim Ankara'ya. Ankara yarın güneşli, pazar ve pazartesi parçalı bulutlu. İzmir'e bakalım bir de. İzmir'de parçalı bulutlu yarın. Yarın ve pazartesi parçalı bulutlu. Pazar günü ise bulutlu olarak gösterilmiş. Hemen geçelim uygulamamıza. Uygulamamızda zaten gördüğünüz gibi yarın hiçbir şey yok diyor. Ne yağmur var ne kar var diyor. Geçelim on üçüne o zaman. on üçünde bir Muğla'nın e, adalarında bir kıpırdanma var. Aydın, İzmir olarak birazcık yağmur görünebilir. Ama adalarda arkadaşlar. on dördünde Hatay'da biraz bir kar, ay pardon yağmur görünebilir. Başka da baktığımda yok. on beşine geldik ayın. on beşi de güzel. on altısında An-, Trabzon, Rize, ama Rize çok hafif bir kar alıyor. Trabzon da hafif. Ve Ardahan'da hafif bir kar alıyor. Artvin'de alıyor pardon. on yedisinde Ardahan'da ve Trabzon'un yükseklerinde, Artvin'in yükseklerinde hafif, çok hafif bir kar var. Yağmur elimiz yok. on sekizinde Batman'ın yükseklerinde kar var. Başka da gördüğüm baktığımda tek e, Bartın'ın yine yükseklerinde var. Yağmurlu illerimiz Bartın'ın merkez, yani kıyıya yakın olan yerleri, Zonguldak. Buralar yağmurlu. Başka da baktığımda yok. on dokuzuna bakalım. on dokuzunda Hakkari, Van, Trabzon, Artvin, e, Ardahan karlı. Yağmurlu bilgimiz yok. yirmisinde güne, güneşli, yirmi birinde yağmur giriyor. E, bütün batı bölgelerimiz yağmur alıyor. Karlı bilgimiz yok. yirmi birinde yani yirmi ikisinde pardon, e, Bursa kara çeviriyor, Çanakkale kara çeviriyor, Artvin'in yüksekleri kara çeviriyor, yağmurlu illerimiz Doğu Karadeniz, Doğu Karadeniz, pardon Batı Karadeniz ve İstanbul, Kocaeli, Adapazarı, e, Balıkesir, İzmir, Antalya ve Muğla'nın denize yakın yerleri.
yirmi üçünde Trabzon, Artvin, Ardahan, Ağrı, Iğdır buralar kar alıyor. Yağmur bilimiz yok. yirmi üç yirmi dört güzel. yirmi beş de güzel geçiyor. yirmi altısında sadece bir Eskişehir'de çok hafif bir kar görünebilir. yirmi altısında e, Bartın'da komple, Zonguldak'ın yine yükseklerinde, Samsun'un yükseklerinde, Kastamonu'da oralarda kar var. Yağmurlu illerimiz sadece Zonguldak merkezi ve Samsun'un merkezi. yirmi yedisinde Doğu Anadolu neredeyse bütün hepsi kar alıyor. Erzurum, Erzincan, Trabzon'un yüksekleri, Artvin, Ardahan, Ağrı, Iğdır. Buralar kar alıyor. Hatta Kars'ta kar alıyor. Ee, onun dışında Samsun, Rize, Sinop'un yüksekleri yine, Bartın, buralar kar alıyor. Yağmurlu bir ilimiz sadece Batman'da biraz görünebilir. Başka da yok. Hemen geçelim sıcaklık haritamıza. Bakalım ne var. Bu arada arkadaşlar yeni sistem biraz daha iyi. Yani diğer sisteme göre çok daha iyi. Sıcaklık şeyine bakalım. Hemen ayarladım. Hı. Biliyorsunuz bundan iki gün önce havalar ısınmaya başlamıştı batı bölgeler için. Ne zaman geliyor soğuma? on üçünde bir kuzey bölgelerde ama batıya çok aşağı inmiyor, güneye. on üçünde giriyor. Hep kuzeyleri etkiliyor genelde. İzmir'in güneyi etkilenmiyor batı bölgelerde. Şimdi ne zaman çıkıyor? on yedisinde artık komple çıkıyor neredeyse. on sekizinde e, doğu bölgeleri genelde etkiliyor. Ne zaman çıkıyor? yirmisine doğru sadece doğunda kalıyor. İstanbul'a bile on beş derece geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu bayağı sıcak. yirmisinde yine doğuda sıcaklık var. yirmi ikisinde sıcaklık ay soğukluk giriyor. Ve yirmi üçünde ömrünü tamamlıyor. yirmi dörtte aşırı sıcak oluyor. Yani on beş dereceler bile görünebilir. İzmir'de zaten on yedi on altı derece görünüyor. yirmi altısında sistem tekrar giriyor Trakya üzerinden. yirmi yedisinde de bütün Türkiye'yi kapsıyor. Hemen bunu da bir şeyden bakalım. Avrupa, Avrupa'dan. Hop.
Şimdi öncelikle şu morlukların bize inmesi lazım ki güzel bir soğuk olması lazım. Morluklar girmiyor, o yüzden sıkıntı. Şey, deniz kıyıdakiler için. Yani morluklar daha iyi bir kar yapabilir. Hemen yüksen, yüklensin. Bu arada şey söyleyeceğim. Yani Şubat kötü bir ay geçebilir ama daha belli değil. Daha ayın on biri. Yani on birinden hiçbir şey belli olmaz. Daha kaç gün var? yirmi sekiz çekiyor bu yıl. Yani nereden baksanız bir on yedi on sekiz gün falan var. Hemen geçelim. Dediğim gibi sıcaklığa. Şu işte on üçte giren arkadaşlar hemen bitiyor. Gördüğünüz gibi hemen çekiliyor ardından. Şimdi en son ne zaman giriyor? on dokuzunda bir hafif giriyor ama hemen çıkıyor. Şu morluklar lazım bize işte. Şu morluklar gelse çok güzel olacak. Ama gelmiyor. Neyse biz en son sisteme bakalım. Şu sistem güzel olabilir. Şu gelse. Ama burası da artık çok ümitsiz. Ya şöyle geçer ya da daha da böyle bize doğru gelir. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hedefimiz üç yüz abone. Görüşürüz ve bay bay.